Evet arkadaşlar merhabalar.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber
Bugün sizlerle beraber bugün bayram biliyorsunuz. Ee, şeker bayramı. Kapı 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 dolaşarak böyle şeker, para falan al, alıyoruz. Ee, şimdi biz size e, şekerlerimizi göstereceğiz. Ee, para gösterseydik pek anlamlı olmazdı. O yüzden şekerlerimizi göstereceğiz. Bayağı bir şeker oldu ama böyle çikolatalar, şekerler, sütlü şekerler, çikolatalı şekerler. Yani bir sürü şekilde şeker. Bir sürü var yani yanımızda şu an. Onları şimdi alıp size getiriyoruz. Şimdi ben alayım. <laughs> Evet arkadaşlar, bunun içinde şöyle kahverengili bu sütlü. Bir de şöyle siyahlı bu karamelliydi herhalde. İşte içinde iki tane daha var onlardan. Böyle çikolatalardan var. İşte bir tanesini yiyelim mi? Yemeyelim. Yok. Tamam. Ben, ben zaten aç değilim.
Arkadaşlar çünkü onları
Yemiştik. Yemiştik biz zaten çünkü. Şimdi diğer kişi olarak da bu.
arkadaşlar
Bu, bu. Evet. Arkadaşlar şu diğer kişi olarak şöyle kalpli bir tabakta. Şöyle ay minik minik yumurtalar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ay.
düşün.
Arkadaşlar düşüyorlar hep elimden mini minnacıklar. Şöyle iki yumurta.
Oy, bak yine düş.
Böyle bunlardan
Sarı var.
mavi var, beyaz var, kırmızı var. Ama kırmızısından kalmıştı da e, yedik galiba <laughs> biz onları.
Yedik sanırım arkadaşlar. O yüzden bu çikolatalar da var minik. Arkadaşlar tabii mini minnacık.
Arkadaşlar bir de şöyle şöyle çikolata, bir de şöyle çikolata, bir de böyle taş çikolata mıydı neydi adı? Bir de bir böyle. Bir de şöyle taş çikolata mı deniliyordu adına? Şöyle küçük küçük, ay bu değil, bak şöyle küçük küçük şeyler olur ya hani. Bir sürü vardır bunlardan. İşte ne, dedi, ne denildiğini unuttum da en sevdiğim çikolatalardandır. İşte onlardan birisi o da. Şimdi diğer ikisine geçelim. Arkadaşlar e, en güzellerden birisi. Böyle sarılı, sonra turunculu, sonra yeşilli, sonra kırmızılı böyle şekerler var. İçinde bir sürü onlardan var.
Arkadaşlar ama ben sarılısını çok seviyorum. Limon tadı var sanırım.
Ben hepsini seviyorum diyeyim. Hepsini seviyorum, evet. Ee, şimdi diğersine geçelim. Bundan bir sürü var. <laughs> Ben seviyorum, bayağı bir seviyorum. Hatta ben bütün şekerleri seviyorum. <laughs> Diğersine geçelim. Arkadaşlar şöyle iki katlı şöyle bir tane kutunun içinde şekerler dolu arkadaşlar. Göstereyim, iki katlı diye tekinin üstüne çıkarttım. Şöyle bir tane kapta şöyle var. Göstereyim. Adı
Arkello mu bir şey. Sonra bu şekerlerden gösterdiğimiz biraz önce o şekerlerden birkaç tane daha var içinde. Ve şöyle şekerlerden. Sonra beyaz yumurtalardan da içinde var arkadaşlar. Sonra şöyle iki tane kare siyah yumurtalardan var ve şöyle var. Böyle birkaç tane var. Şundan da var arkadaşlar. Değişik değişik şekerler var ve şu var arkadaşlar. Sonra şöyle alt kabında da şöyle yine bunlardan arkadaşlar var. Sonra portakallı, e, ne denir, çilekli mi diyeyim, bir şeyli mor kabı olan. Şu, sonra şöyle olanlardan, şöyle, sonra arkadaşlar şöyle, sonra arkadaşlar şöyle, binlerce öyle var yani <laughs> içinde arkadaşlar.
Şimdi diğer kısma geçelim.
Ben başlayayım.
Arkadaşlar şey bizim şöyle bir çikolata şeyimiz var. İçinde bayağı bir var. Size gösteremiyorum.
Arkadaşlar şöyle üstünde bir kap var, onu çıkarttım. Böyle yine yani göstereyim. Kahverengi açamadım. Kahverengili. Tabii üç tane kat var. Alt, üst üste, sonra siyahlı. Öyle çikolatalardan değişik olanlarından. Bu da arkadaşlar.
Evet. Bakayım değişik. Gerçekten değişik. <laughs> Kapatamadık.
Şöyle çikolata işte arkadaşlar. Diğer kisi ise
Bunları da çok seviyorum. <laughs>
diğer kisi ise arkadaşlar.
Geçiyoruz şimdi. Geçtik. Arkadaşlar şöyle en sevdiğimiz.
Arkadaşlar sonun
Bugün bayağı bir çok topladık. Bugün
bu bizim topladıklarımız arkadaşlar. Bugün topladıklarımız Defne'yle. Ay. Şöyle ay
diğerleri falan aldıklarımızdı.
falandı.
İşte. Ama oradakileri gösterdiklerimiz de aldıklarımız. Bir de e, komşu komşu gezip aldıklarımız da var. Bayağı bir bunlar bunları ama komşulara da azıcık verdik yani. O yüzden azaldı. Daha çok vardı. Mesela ben bunu çok seviyorum. Bayağı bir seviyorum.
Anneannem yedi mesela, komşuya verdik. Bir tane jelibonumuz vardı arkadaşlar ama onu bir arkadaşımıza ikram ettik.
Ya bir tane yemek istiyorum şu an. Ama hangisini?
Arkadaşlar bir tane yiyebiliriz şu an. İstediğimiz kadar yiyebiliriz çünkü bizim kalmaz.
Onlardan bir tane şimdi yiyeceğiz de. Şu diğer gösterdiklerimizden de yiyeceğiz.
Birkaç tane olanlardan ben yiyeceğim. Çünkü yoksa onlardan hiç kalmaz.
Bunlardan yemiyoruz ama, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Arkadaşlar böyle bunlardan bir tane var o yüzden. Haribo. Bu, bu Haribo'lu. Haribo, Haribo, Haribo.
Arkadaşlar ben şu beyaz sakız, sakız diyeyim şeker değil de şeker bunu seçtim. Merak ediyorum.
Tam da bilmiyorum. Düşündüğüm, sevdiğim mi bu?
Ben de onu deneyeceğim.
Bu aynısı değil tabi. Defne.
Doğa, Doğan'ınkisiyle pek aynı değil benimkisi. Doğan'ın kabı böyle, benimkisi böyle. Şimdi ben... Ama ikisi de beyaz.
Hmm.
Falım gibi geldi bana.
Hmm.
Tatsız mıdır acaba?
Hmm. Hmm.
Bayağı bir tatlı.
Arkadaşlar çok güzel.
Sakız gibi ama çiğniyor o zaman en sonunda yutabiliyoruz. Sakız gibi ama sonra yutuyoruz. Tamam. Diğerlerine geçelim şimdi. Arkadaşlar bayağı bir güzel tadı.
Evet. Hmm.
Hadi diğersine geçelim.
Arkadaşlar bayağı bir çiğnedik.
Arkadaşlar şimdi hani şu içinde benim en sevdiğim bir çikolata var demiştim ya. Buna küçük küçük olanlarını <laughs> koyduk. Şimdi ben şu yuvarlaktan yiyeceğim.
Arkadaşlar ben de taş olanlarından beyazı yiyeceğim arkadaşlar.
Ne diyeyim?
Mini minnacık.
Güzel mi diyeyim, ne diyeyim?
Hmm, şimdi çok güzel.
Bu benim o yuvarlak dediğim şey kahve gibi.
Hmm. Ben kahve tadında olanlarını hiç sevmiyorum çikolatalardan falan.
Çok kahve tadında. Hmm, senin yediğin o bitterliği sevmiyorsun sen. Tek bir tane var bunun, o yüzden <laughs> yemeyeceğim.
Arkadaşlar diğer çikolataya bir bakalım diyeceğim.
Bundan da yiyeceğim. Aynen. Diğer çikolataya bakalım. Arkadaşlar biz şu küçük küçük yumurtalardan bir tanesini yiyeceğim ya. İki tane <laughs> iki tanesini yiyeceğiz.
Ben maviyi seçeceğim arkadaşlar.
Ben ben sarıyı seçeceğim kendi. Bu arada bayrak, bayramlıklarımızı da giydik. Tabii çantamızı çıkardık şu an.
Evet arkadaşlar ben de tabii em, şey, tacım da vardı, çıkarttım.
Benim kıyafetimle falan uyumlu diye ben bunu aldım. Ama tadı da güzel olabilir bence.
Bana fark etmez. Ben vallahi öylesine aldım. Benim kıyafetim sarı beyaz da siz tam göremiyor olabilirsiniz. Benimki sarı beyaz.
Kahverengi beyaz gibi geldi bana.
Bana sarı beyazlı gibi geldi.
Neyse. Hadi yiyelim.
Açtım arkadaşlar, böyle bir tane kabuğu var. İçinde çikolata var şöyle. Şöyle bakın. Şöyle gerçek.
Ortasında bir çizgi var bunun.
Açmak için mi acaba?
<laughs> Açamıyorum.
Açtım arkadaşlar ortadan ikiye.
Benimkisi öldü arkadaşlar.
<laughs> Benimkisi de.
<laughs> Bastırıyorum.
<laughs>
Ölüyor. İçindeki azıcık erimiş gibi.
O erimiş diye değil. O öyle bir çikolata bu. Arkadaşlar.
Hmm.
Çok güzel.
Hmm.
Hmm. Güzelmiş.
Arkadaşlar bayağı güzel. Ben bitirmedim.
Beğendim. Hadi diğerkisine geçelim.
Arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar şu sarılı, yeşilli, turunculu, kırmızılı dediğimiz şekerlerden yiyeceğiz.
Arkadaşlar. Kırmızılı.
Doğa, Doğa en çok sarıyı seviyormuş.
O yüzden ben sarıyı alacağım.
Ben kırmızıyı. Tam rengime, ben rengime göre seçmeyeceğim yani.
Arkadaşlar ben zaten rengime göre seçmedim. Ben sarıyı çok sevdiğim için aldım.
Kırmızılı mı? Ben kırmızılı pembeli mi anlayamadım ama kameraya azıcık turuncu gözüküyor bu. Ama kapı falan kırmızı, ondan belli.
Benimkisi sarı zaten. Arkadaşlar bakın. Bundan başka renk olmaz bence.
Hmm.
Parlak sarı falan olur da. Başka olmaz. Hmm.
Burada ne yazıyor ya? Ters tutuyormuşum ya.
Şahane yazıyor burada.
Hı hı.
Biz bile anca okuyoruz. Onlar okuyamaz bence.
<laughs> Ana şahane yazıyor.
Çok görünür yazmamışlar çünkü.
Anlaşılmıyor kameraya da. Hadi bunu da atıp gidelim. Yani diğerkisine geçelim. Arkadaşlar biz şu çikolatadan yemek istemedik. Ee, zaten bir sürü şeker yemiştik önceden. Size gösterip yemek için yani yapmıştık bunu. O çikolatalardan yemeyeceğiz ama başka diğer gösterdiğimiz şeyden yiyeceğiz.
Arkadaşlar onlara benzeyen çikolata vardı ya, onu belki yiyebiliriz ama çok yemeyelim.
Yemeyeceğiz.
Çok benziyorlar çünkü. Bir de karnımızı çok doyururuz abur cuburla. Olmaz, o yüzden yemeyeceğiz.
Aynen diğerkisine geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu ıı, üstten mi alsam seçelim anlamadım ama yine de e, mesela bunun iki katlı diye iki tane almayacağız.
Evet arkadaşlar zaten çok yemiş olacağız. O yüzden biz sadece bir katından yiyeceğiz.
Oh gözüme girdi.
<laughs>
Arkadaşlar şunun içinde şöyle bayağı güzel.
Hangisini yesem acaba, çok güzel gözüküyor arkadaşlar.
Dökülüyor.
Hı. Şunu alacağım.
İçinde beyaz yumurta var.
İşte ben şunu alacağım. <laughs> Arkadaşlar ben şunu alacağım. Ana! <laughs> Şunu alacağım arkadaşlar. Şöyle bir şey vardı. Arkadaşlar yani bu limonluyu yiyeceğim demiştim. Yiyorum.
Ben de seçiyorum da hangisini seçeyim?
Hmm. Çok güzel arkadaşlar. Ben nedense limonlu şeyleri seviyorum.
Ben de arıyorum şu an yiyebilmek için. Neyse ben de şu Ne yapayım, bir dakika, ben bunu seçeyim.
Sizden göster arkadaşlar hangisi.
Arkadaşlar ben şu kirazlı mor kaplı bir şey yiyeceğim.
Arkadaşlar.
Yiyorum, açıyorum. Ne beyaz çıktı içinde. İçi morlu mudur? Merak ettim. İçi morlu. Arkadaşlar içinde mor bir şey var.
Arkadaşlar.
Evet, mor değilmiş içindeki şey. Mormuş.
Bakın.
<laughs> Kan gibi. <laughs> Ham. Evet, çikolatalar bu kadar.
Arkadaşlar. Vallahi ben karnım doydu. <laughs> O kadar çok yedim ki arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuza abone olmayı unutmayınız.
Unutmayınız. Bye bye.
Bay bay. Ve bayramınız kutlu olsun. İyi bayramlar.
Bye bye.